Bu görmüş olduğunuz görüntüler yirmi altı Mayıs iki bin on üçte açılışı yapılacak olan Vialand A V M'nin A V M'de A V M programında polis memurlarına verilen öğlen yemeği. Bu gördüğünüz siyah
Öyle
renkteki görüntüler maruldan, e, marul bunlar. Sandviçin içine konmuş marul, çürümüş marul daha doğrusu. Şöyle yakından göstereyim.
Halde bunları çöpe döküyorlar.
Bunlar ancak çöpe gider yani. Bunları insan yiyebilir mi? Yiyemez. Zaten de yiyemedik. Evet, görüyorsunuz.
Sabahın altısından beri aç aç bekliyor.
Büyüklerimiz sabah sabah altıda evden çıktık. yedide e, görev yerindeydik ve bize gün boyu veril, verilecek, verilmiş olan kumanya bu. Çürümüş marullu sandviç. İçinde ne salam olduğu belli değil. En az bir haftalık içinde kaşar peyniri erimiş. İçinde bir de siyah nokta sinek mi nedir o? Sinek. Vallahi sinek ya. Şuraya bak ya.
Kek, kekler bile
Şöyle göstereyim.
yani
Benim telefonda tamamlıyor. Görmüş olduğunuz nokta sinek.
tamam ya.
İnanın sinek bu ya. Ya bu kadar rezalet olamaz ya. İnsanlara verilen değer bu mu? Memurlara verilen değer. Ha bir de o düşünmüşler sağ olsunlar, iki tane de su vermişler büyüklerimizden.
Allah'tan su var.
Allah razı olsun yani, o kadar düşünmüşler. Polisin on iki saatte yiyeceği yemek bu.